Selamünaleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hanzale oğullarından bir adamın anlattığına göre Şeddat İbni Evs radıyallahu anh bir yolculuktayken bu kişiye ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize okumamızı öğrettiği bir duayı öğreteyim mi buyurmuştur. Sonra şu duayı öğretmiştir. Ey Allah, ben senden din işinde sebatkar olmaya ve istikamet üzere bulunmayı dilerim. Ben senden her işin doğru ve düzgün olanını seçme hakkında bir azim, kararlılık isterim. Ben senden nimetlerine karşı şükür ve sana güzelce ibadet edebilmeyi niyaz ederim. Ben senden yalan konuşmayan, doğru bir lisan ve bozuk inançlardan ve şehvetlerden arınmış selim bir kalp isterim. Bildiğin her şeyin şerrinden sana sığınırım. Bilmekte olduğun hayırları senden isterim. Yaptığımı bildiğin kötü şeylerden dolayı senden mağfiret talep ederim. Bütün gizlilikleri hakkıyla bilen şüphesiz ki ancak sensin. Ahmet İbni Hanbel rahimehullah'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına bu duayı namaz içinde selamdan önce veya namazın akabinde yapmalarını talim buyurmuştur. Evet dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.